Muayene etsin. Ameliyattan sonra karım beni zaten kesin boşayacak. Derya desem yüzüme bakamaz. Beni istemeyecek. Sonra o kız. Elif. Elif. Onun vicdan azabı. Yani bir nevi ölmüşüm gibi bir şey. Hadi. En azından ölümüm onların da işine yarasın, değil mi? Merak etmeyin Murat Bey, öyle masada bırakmak gibi bir niyetim yok sizi. Çünkü kızlarınız için çekmeniz gereken vicdan azapları var.
O halde nakil işlemine başlıyor muyuz?
Başlayalım ama beni karımdan uzakta bir yerde hazırlarsanız. Olur mu? Tabii tabii. Aramız çok iyi değil. Evet.
Tamam, çözülür çözülür. Çözülür. Ben o zaman alıyorum Murat Bey'i, değil mi?
Tabii, tabii.
Alayım.
Tabii
Tabii Murat Bey, biz beraber gidelim sizinle.
Var, harikasın.
Elif'ciğim, ben Evren. Senin karaciğer naklini yapacak olan doktor. Ee, kardeşin Derya da yan ameliyathanede karaciğer nakli olacak. Yani o da olacak. Ve bilmeni isterim ki sana karaciğerini babam verdi. Üstelik kendi rızasıyla senin onun kızı olduğunu bile bile düzeleceksin ve babana kavuşacaksın. Çünkü o da sana kavuşmayı diliyor. Anlaştık mı? Ameliyat uzun sürecek. Ama uyandığında hayatında yalnız olmadığını ve bir baban olduğunu bileceksin.
Anestezi hazır değil mi?